Hoş geldiniz. Şimdi büyük eve gidiyoruz bir gün. Tipime bakın.
Küçüldük.
Hani bak tipime bak.
Ay çok tatlı olduk. Evet hadi gidelim bakalım.
Dur şimdi. Şuraya gidelim. Oldu kumayası var biliyor musun?
Ne var? Kum ayısı burada da.
Evet. Bak.
Kum ayısı bizi hiç bırakmıyor.
Anne bak.
Aha gel bakalım sen.
Kaçalım ondan. Anne şey yapalım mı? Kutu kutu pense elmamı yer. Arkadaşım kumayısı arkasını dönse. Dönmüyor ki.
Dön arkanı dön. Kum ayısı dön arkanı.
Aa!
Ah, vur bir tane ya ona. Sesi çok gıcık bir ses.
Bak şimdi. Kaçalım. Ah pizza var. Yiyeyim.
Hmm.
Ah çok lezzetli. Şurada gel sana değsin mi? Bence yemez. O pizza sevmez. Ah kaplan dur. Onun şeyin için. Anne.
Hmm.
Buraya bak ve mor araba.
Ne o?
Ee, kırmızı araba mor araba.
Hmm.
Gidelim. Anne. Bu
Ses geliyor, ses geliyor. Aa!
bu fare çölde demiştim değil mi bunu?
Evet.
Anne timsah da var burada.
Tamam.
Gidelim bakalım. O, oğlum.
Hoppa.
Fa, değil. Fare oynuyor. Fare beni yakala. Beni yakala fare. Aa!
Bu gülleyi diyor daha yukarı çıkmak için kullanabilirsiniz. Hop, aferin. Çok iyiydi.
Ve
Şimdi burada ne var? Ayılar var. Ay yok. Fare mi o?
hayır, o böcekleri.
He, böcek.
Aa, bu saldırmayan fare.
Ay, arkadaş bir fare.
Zehirleme.
Oradaki raflarda bir anahtar gördüm. Bence yastıkların üzerinde zıplayabilirsin diyor.
Bak anne. Sonra bir daha kostümümüzü değiştirelim.
Hmm.
Bu kötü oldu.
Tamam hadi al bakalım anahtarı.
Hayda burada değil.
Hop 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 hop.
Almadık ki.
Aha, Lego mu o?
Evet bizim vardı ya.
Evet canlar, Aybars'ın da Legosu var. Çok seviyor oynamayı. Bir gün size Lego videosu çekeriz.
E senin benim
Eğer Lego videosu istiyorsanız yorumlara kalp yazın, bırakın.
e, ya indirmemizi istiyorsunuz haberi olun.
Şimdi ne yapacaksın? Zıplıyorsun. Nereye doğru?
Hayır.
Uf.
Anahtar.
Evet, anahtarımızı aldık. Şimdi gidiyoruz.
Ay, ayı kodarı. Mol balığı açılmasına daha çok var.
Evet, biraz ayı kurtarmamız gerekiyor.
Çok ayı kodarı.
Oo, Legolardan bir dünya yapmışlar.
Aa!
Ne kadar güzel. Biz bayılıyoruz böyle şeylere.
Aa, birazcık iyi marif.
Peynir.
Ka- kaçayım ben.
Peynir yiyorsun değil mi sen de?
Evet.
Evet, peynir çok faydalı arkadaşlar. Dişleriniz, kemikleriniz çok güçlü olur.
Ben, ben birazcık hmm, şu tire. Aa. Anne ben burada bir gizem görmüştüm.
Anahtarın rengine bak.
Mavi.
Yeşil mi?
Ay mavi.
Mavi o zaman, üstünde mavi şey olan hmm, ayı bulmalısın.
Aa, bu ayının olabilir mi?
Deneyelim bakalım.
Bence onundur. O da mavi gibi gözüküyor. Buradan çıkabiliyorsun anne.
Bakalım. Tamam.
Aa bak mavi.
Evet, onu galiba kurtarıyoruz.
Bak.
Selam, biz geldik. Nasılsın?
Yay.
Felix, seni kurtardık. Nereye gidiyorsun?
Banyoya. Orada şurada bir gizli ve orada çok fare var.
Ay, hiç sevmeyiz.
Anne söylediğin içine bir şey mi?
Ay.
Evet.
Düşme düşme, hadi devam et.
Aa! Bence burası çok zor değil mi? Ke- keşke biz çölü oynasaydık.
Ama bu bölümü de geçmemiz lazım. Sen çölü zaten geçiyorsun. Gerçi çöldeki boss'u geçemedik ama <laughs> olsun değil mi?
E ben bu boss'u geçebiliyorum. Ama şeyi al.
Bence o boruyu yok etmek için karın kası saldırısı.
Anne.
F'yi basılı tut diyor.
Anne. Ben o sandığı alamamıştım. Şeydeki boss'taki sandığı.
Evet.
Anne bak burada bebek ayıcık var.
Neredeyiz? Biz kanalizasyondayız. Ay bebiş. Pembe bir bebiş ayı var.
Bak anne bunun ilerisinde kaplan var.
Evet.
Anne burada ne var biliyor musun? Gizli bir gizli kap ninja kaplumbağa var. Bak.
Aha, neredeyiz biz? Kanalizasyondayız. Ay gelmeyin.
Ninja kaplumbağa var.
Gelmeyin, gelmeyin.
Sarıya bak anne.
Ay. E, bu da bizi yakalayamıyor.
Evet. Bak. Sala. He.
Aa, sen onların ismini biliyor musun? Ninja kaplumbağaların.
Kutu. Evet. Kutu kutu pense. Elmamı yerse arkadaşım maymun arkasını dönse. Dönmüyor ki. Şu ninja kaplumbağa.
Ay biz küçükken çok izlerdik bunları, biliyor musun?
Bu da benim ayım Bobby. O da bana yardım edecek.
Evet, arkadan seni izliyor bak Bobby.
Aa tipe bak.
Sana güveniyorum Aybars diyor.
Anne bak şunun tipine bak. Maymun gibi tipi.
Maymunlar da çok tatlıdır.
Ne?
Hadi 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 devam devam devam.
Hoş kaldım.
Bir sesler geliyor, bir şeyler oluyor.
Bunun ilerisinde ne var biliyor musun?
Neo Timsah Krogo. Evet, ben bunu biliyorum. Onun ağzına gireceksin anahtar almak için.
Ve o asitlere basmayacaksın.
Evet, bu bölümü biliyorum.
Aa, sese doğru da izlemiştik bunu.
Evet.
Canlar, siz de izlemiş miydiniz?
Evet, izlediyseniz like atın.
İzlemediyseniz evvel olmayın. <laughs> Yoksa biraz.
Eğer Aybars'ın videosunu beğeniyorsanız, okuma yazma bilmiyorsanız Aybars gibi.
Ben öğretirim size.
Sen nereden biliyorsun?
<laughs> ben
<laughs> Hayır, okuma yazma bilmiyorsanız sadece kalp atabilirsiniz yorumlarda.
ben
Biz sizi anlarız.
ben söylerim canları.
Evet, dikkat ol. Hadi bakalım.
Su, suyu biliyor musunuz? Spreyi.
İşte bu kadar.
Annem bunun ikincisinde var biliyor musun?
Tamam, sen şimdi asitlere dikkat et. Çok korkuyorum. Çok korkuyorum. Heh. Harikasın ya. Var ya, ben hayatta böyle geçemezdim.
Çok güzel tipim ya.
Evet, çok tatlı gözüküyor. Hadi devam. Evet, burada başka var. Ha, şimdi bunu kurtaracağız. Başka var mı bundan başka ayı?
Fareler var.
Blossom.
Lazım.
Evet.
Mesela.
Bak Bobby arkadan seni izliyor. Hadi Aybars'cığım diyor. Haydi diyor.
Zehirlen.
Git buradan. Git buradan. Ay gidin buradan. Sizinle işimiz yok bizim. Hadi. Herkes işine baksın. Allah.
Bakın anne bak. Bay bay.
Allah. Evet.
Bu, ben birinci katta değildim.
Geldik bakalım. Ay bu mutfağın dağınıklığı ne böyle ya Rabbim.
Büyük, e, büyük amca kahve içiyordu bak.
Hadi bakayım.
Bu, oradan e, kahve batırıyor içiyor.
Hani büyük amca nerede?
Bak. Bak camda. Bak.
Aa evet. Biz küçüldüğümüz için o büyük gözüküyor bize.
Büyük evin
Evet. Aha, robot süpürge.
kaç. O da bize saldırıyor.
O da mı saldırıyor ya? Herkes bize saldırıyor ya.
Ama e, üstüne binince saldırmıyor. Yanına gidince saldırıyor.
Robotlar bize saldırıyor.
E, büyük amca onu görseydi çıldırırdı.
Hop. Evet, çok kızardı onu.
Diyorum. Hızlıca Aybars bak yapıyor. Dur şimdi. Ay bulmaya çalışıyorum. Aa, burada ayı varmış. Zaten. Aa, orta arada mı? Atlayayım bari. Çok iyi. Anne şu an çok iyi oynuyorum değil mi?
Hı hı.
Haydi bakalım, dikkat et.
<gasps> Geçti.
Evet.
Su su su. Hani su hareketini yapayım.
Evet. Ne? Sarı kırmızı bir anahtar bulduk.
Aa, oradaki. Aha. Aha.
Nerede bu mu?
Evet. Bak.
Hadi bakalım deneyelim. Nasıl ineceksin aşağı?
Şimdi. Beni bekle ayıcık.
Hmm, merdivenleri var. Özgür bıraktın Claptrap.
Hayvan. Aa, şurada ayı kurdum.
Tamam git hadi bakalım. Anahtarı var mı?
Pıştıra pıştıra pıştıra. Ver ver. Şunun dolabın içinde buz var. Fırına tutacağım, orada eleyecek.
Hadi hadi hadi.
Bahane. Komaya çıktı. Sen hadi hadi diyorsun da. Komaya çıktı aşağı. Yine bak sinsi sinsi diyeceğim. Allah sinsi sinsi. Kimse çıkmıyorsun o zaman.
Bir tane şarkı söylesene.
Arada saldırıyor kaplumbağalar da. Herkes kaybolmuş o büyük bir bela. Hadi korkma dostum, biz varız. Birlikte savaşı kazanırız. Arada saldırıyor kaplumbağalarda.
Çok güzel.
Herkes kaybolmuş o büyük bir bela. Hadi korkma dostum, biz varız. Birlikte savaş kazanırız. Küstüm ya. Küstüm. Allah anne.
Ee, şimdi buzdolabına girmeye çalışıyorsun.
Orada bir tane anahtar var. Onu almaya çalışıyorum şu an. Şarkı söylemekte bir şey değilim.
Tamam. Hadi bakalım.
Anne Aybars Aybars de.
Aybars, Aybars, sen bu işi başarırsın. Aybars, Aybars.
Canlar siz de deyin.
Evet, videoyu izleyenler Aybars'a tezahürat yapsın.
Şey desin. Aybars hadi başarabilirsin. Aybars.
Evet, işte bu kadar.
Bitti mi?
Şimdi onu dikkatlice indirmem mi lazım? Kırılmaması mı lazım? O fırına attın.
Fırın pişecek.
Eriyecek o şimdi fırında. Aldık bile. Evet, şimdi gidiyoruz ayıyı kurtarmaya.
Üf, nereden çıkacağım ya? Şu koltuktan mı çıkmış?
Neredeydi? O masanın üstündeydi değil mi?
Şu mu? Şu şu. Ben boss'a gitmek istiyorum. Boss'u severim ben.
Tamam, bu ayıyı da kurtar, sonra boss'a git. Ay.
Sinsi sinsi ayı derdim. Bir çekilir misin lütfen?
Beyefendi bir çekilin ya. Bir işimiz gücümüz var ya. Lütfen.
Aa!
Canları bitirdin çocuğun ya.
Ödünü kopardın canların.
Ne oldu? Canlar siz gözünüzü kapatın. Biz de önce size söyleriz.
Evet, ayıyı kurtarınca size haber veririz.
Canlar şimdi iki bir şey bir şey Giga vuruşunu yapıyor.
Hadi. Hoppa, işte bu kadar.
Gol!
Joseph, sen de özgürsün Joseph. Ay korkuyorum.
Korkma anne. Ben bunları yenerim. Bunlar kim ya? Bunlar kim ya? Bunlar bunlar Aa.
Ay korkuyorum. Ay canı al, canı al.
Gidelim bakalım.
Hep canları almayı unutuyorsun.
E canlar dedim.
<laughs> Canlar canlar.
Allah miyav.
Ay çok heyecanlıyım. Nerede bu boss?
Ha bak bunun içinden C.
Boss bizimle karşılaşmaya hazır ol. Sana gününü göstereceğiz şimdi.
Birazcık yemek yeseydik. Keşke.
Evet güçlendik hadi.
Hmm, aa, burada yemeğimiz varmış. Hemen dedim yiyelim biraz. Değil mi? Şuradan in. Birazcık yemek yiyelim. Oh güçlendim. Çekilin yolda. Bir oy boş bu. Bu da mıydı? Şu yukarıdaydı galiba. Çıkayım ben nereye? Mını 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 mını.
Ee, boss'un nerede olduğunu bilmiyoruz. Ay! Tüm koptu ya.
Senin
Birden ekrana girdi ya.
benim aman sana da selam verdik.
Bak ya Rabbim. Bak canlarımız kalmadı şimdi boss'a gelince.
Dur, ben, bak şurada canlar var.
Ama yukarıdayız biz.
E sonra aşağı ineceğiz bak.
Allah.
Ağlamak istiyorum ya.
Geldik mi? Ay.
Şükür.
Ay çok korkuyorum.
Ben geç.
Hoppala. Cuppa.
Ha, abi oğlum tuşuna basın basın bas. Anne ayım diyor.
<laughs> Basın basın basın.
Basın. Şeye basın. Kayba basın.
Kalp atın bize kalp. Ay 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 ay. Şuna bak, seni bekliyordum küçük ayı diyor.
Hadi o bir
Hmm, biz de seni bekliyorduk boss.
pis boss. Aa! Can alsaydım keşke. Koş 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 koş. Ay burada can varmış. Alayım bari. Aa alamadım. Alırım. Aa kuyruk sallıyor bize. Pis fare. Ben fare yedim. F. F. F var. Vurdum anne.
Heh, tamam.
Bana vurmadı o kendim.
Bir ama can alman lazım, dikkat et.
Tamam. İyi yapmışım değil mi?
Korkuyorum.
Ayıp mı?
Canı alsın.
Orada değiliz ki, görünmez miyiz biz? Uf. Aha.
Vurdu bizi.
Allah vuracaktım, vuramadım be. Kaç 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 kaç. Evet. Bak izle. Bir şey olmaz anne, ben yenerim şimdi onu. Bombar bombar bombar.
Sen mi vurdun onu? O vurdu sana.
Evet.
Geliyor geliyor, kaç.
Kaçacağım kaçacağım. Hayır. Hayır. Kandırdım. Ya bakın.
Sen onu kandırmayı bırak da şimdi vur ona. Nasıl vuracaksın?
Ne dersin? Maymun. Zaten maymun gibi. Bakın şöyle. Bitsin artık seni vurman ya. Arkadaşlarım da zaten vuruyor.
Yendik mi?
Yendik.
Yeee! Evet canlar, boss'u sonunda geçtik çok şükür. Şu ayımızın tipine bir bakalım.
Dur, ben, ben bakayım.
Göster bakayım şu tipini. Mutlu mu? Hmm, çok mutlu gözüküyor boss'u geçtiği için. Bir sonraki videoda görüşürüz.
Ay. Görüşürüz.